Mustafabey, beni nereye getir dedim sana?
Gel.
A V M'ler senin olsun dedim.
Abi.
Dedim ki arkadaşlar A V M'ler senin olsun. Bugün Bulancak'ın salı pazarı. Hadi gelin hep birlikte salı pazarını gezelim. Bakın bakın bakın. Ne kadar bunların fiyatı? Bunlar ne kadar abi?
Otuz beş.
otuz beş. Çok fark var.
Ha?
Bizim çarşamba pazarı daha ucuz, onu söyleyeyim.
Tabii, tabii. Siz buraya da sizin çarşambadan geliyor çünkü.
Ben aynısını yirmi beşe aldım.
<laughs> Adam onun mazodan üç lirası konuşmuyorsun.
Bizde yirmi beş. Çarşamba pazarında. Kuru papa alalım mı babana?
Ha? Aha, bence, bence de bir tane evet.
Babana alalım. Şunun rengi çok güzel. Bunu ben beğendim.
Ya.
Şu da güzel. Bunu daha mı çok sever?
Şu açılmış olan
Bu üç numara.
hangi hangisi o şu bu bu bunlar mı?
Bunlar bu, burası oduncu gömleği, evet.
Ha, tamam, okey.
Kaliteli oduncu gömleği.
Üç numara olur mu canım?
Tamam.
Büyük değil mi?
Yok yok, ben şey olarak sordum. Sen
Ay, yok yok hani e, beden büyük değil mi babana?
yavrum, ben örnek olarak bu bundan mı diye sordum.
İşte tamam, işte o büyük mü yoksa bir ikisini mi alalım? Onu demek istiyorum ben.
Ha, bilemiyorum.
Ona bir indirebileceğim mi abi?
Bu mu?
Bakabilir miyiz? Aha.
Bu üç beden ama.
Ha bir bakayım ona.
O
Ne kadar büyük sanki.
Buyur.
Bu büyük değil mi canım? İki, iki olması lazım, bir mi?
bir deneyeyim ama.
Bu büyük, bu büyük. Bu sana da büyük. Laş bu.
Ha, bu değil mi?
Bu laş.
Ha.
Aha.
Babamınki bir olsun.
Bir, bir mi olsun babana?
Bir var mı sen bir?
Bir var.
Tamam, bir, bir alalım biz.
Bak. Bir numaram nerede var?